Selçuk Bayraktar, tüm dünyayı şimdiden titreten gelişme için tarih verdi. Tam kapasite tamamlamış olacağız. Selçuk Bayraktar, Çelik Kubbe'nin tamamlanmasına ilişkin çok net mesajlar verdi. Üçüncü Dünya Savaşı senaryoları konuşulurken, tam kapasiteli savunma mekanizması için tarih verdi ve hazırlıklı olmalıyız dedi. Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar katıldığı canlı yayında, yerli entegre hava savunma sistemi Çelik Kubbe ile ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Bayraktar, taarruz sistemleri konusunda daha hazırlıklı olmamız gerekiyor. Çelik Kubbe'yi iki bin otuza kadar tam kapasite oluşturmuş olacağız dedi. Teknofest Yönetim Kurulu ve T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, T üç Vakfı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde on üçüncü kez düzenlenecek olan Teknofest öncesi katıldığı canlı yayında gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Selçuk Bayraktar'ın açıklamalarından satır başları şu şekilde. Teknofest için muazzam bir hazırlık var. İki katı bir hazırlık yaptık. Teknofest'in dizaynı büyülü bir diyar gibi. Teknoloji alanındaki öğrenilmiş, birkaç yüzyıldır medeniyetimizin içine işlemiş bir çaresizlik var diyebiliriz. Teknofest'in başarısı gençlerimize, topluma ben de yapabilirim duygusunu aşılamak oldu. Buradan dünyaya damgasını vuracak girişimlerin çıkacağını görüyoruz. Savunma sanayimizin son yirmi yıldaki başarısı, Teknofest'in ana motivasyonu oldu. Teknofest'in başarısı bir özgüven devrimi, bir paradigma dönüşümü, öğrenilmiş çaresizliği kaldıran bir festival. bir milyon iki yüz bin öğrenci yarışma için başvurdu. Babam pilot kursuna gidiyordu. Beni bir etkinliğe götürmüştü. Kanıma orada girmişti. Biz bunun gibi yüzlerce hikaye çıkacağını görüyoruz. Bu çocuğun hayal dünyası genişliyor. Ağabeylerine, ablalarına özeniyor. Biz gençleri ülkesinin faydasını sağlayacak eserler yapmasına özendiriyoruz. Çelik kubbe hava savunma dünyanın en zor teknolojilerinden biri. Saldırmak kolay ancak savunmak çok zor. Hava savunma sistemleri açısından ülkemiz her kademeyi geliştirdi. Katmanlı bir şekilde oluyor hava savunma. Bunların her kademesini Aselsan geliştirdi. Ancak tüm ülkemizi kapsayacak bir hava savunma sistemi henüz geliştirilmedi. Caydırıcı olup savunmayı seçmek daha zor bir yol. Asıl olan caydırıcı olabilmek. Tüm füzeleri engelleyebilen bir hava savunma sistemi dünyada yok. Hepsinin bir sınırı var. Taarruz kapasitesini geliştirip, hepsini bir savunma sistemine çevirebilirsiniz. Taarruz sistemleri konusunda daha hazırlıklı olmamız gerekiyor. iki bin otuza kadar tam kapasite oluşturmuş olacağız. Beşinci nesil Kızılelma gibi sistemlerle mukavemet etmeniz mümkün. Bunun yanında kamikaze dronlar gibi sistemler ile taarruz etmeniz mümkün. Üzerine koyduğunuz mühimmatların, üzerine koyduğunuz radarların kapasitesi çok önemli. Kızılelma düşük kapasiteli üretimde.
Kızılelma bir anlamda yeniden yapıldı. Tüm iç yapısı değişti. Son nihai prototipini geliştirdik. Amacımız iki bin yirmi altıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katılmasını hedefliyoruz. Bambaşka bir nesil olarak yeni bir sayfa oluşturuyor. İnsanlı uçaklara göre daha maliyet etkin bir sistem. Pilotu riske etmeden mücadele edebileceğiz. Bayraktar T B üç, Kara ve Deniz Kuvvetleri'nin envanterine katıldı. Yakın zamanda karadan kalkanı envantere teslim edildi. T B ikiye göre çok daha gelişkin bir motoru var. Kendi yaptığımız motorla uçuyor. Büyük farklardan biri de daha fazla mühimmat taşıyabilmesi. Kısa pistli gemilere inip kalkma kabiliyeti var. Havada kalma süresi daha uzun. Muhabere kaostur. İlk kaybolan şey hakikattir. İHA sistemlerinin en büyük özelliği canlı sistemlerle karar vericilere ne olduğunu tam olarak aktarmaktır. Bayraktar T B iki dünyada en fazla sistemi, yüzlerce tankı, onlarca hava savunma sistemini, yerde duran uçakları bile etkisiz hale getirdi. Bu asimetrik etkisi bir anlamda.